Evet, Tarık Bey herhalde bir şey söylemek istediniz. Buyurun.
Evet Sayın Başkan, tabii ee, arkadaşlarımız elbette ki soru önergesi verirler, başkanlık makamı cevabını verir ama özellikle bu terörle iltisaklı falan meselelere, bu konuları biz hepsini bakanlığa sorduk. Sayın Bakanlık'tan, bakanlık makamından cevap geldi. Ee, kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında isimlerinin verilemeyeceği ifade edildi. Yani teröristi koruyan bir anlayış mı var diye biz de kendi kendimize sormadık değil. İstanbul Büyükşehir Belediyesi terörist falan yok. Teröristi aramak istiyorlarsa başka yerlere bakarlar, orada bulurlar. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi seksen altı bin çalışanın e, emek verdiği, İstanbul'da hizmet ettiği çok önemli bir kuruluştur. Sürekli olarak seksen altı bin çalışanımızı töhmet altında bırakan ve onlara terörist yaftası vurmaya çalışan anlayışı reddediyoruz. Kesinlikle reddediyoruz. E, şu ana kadar da ne İçişleri Bakanlığı'ndan ne Valilik makamından sorduğumuz sorulara cevap alabilmiş de değiliz. Bu beş yüz elli yedi kişinin bilmem kaç tanesi bilmem ne terör örgütü, şu terör örgütü falan filan, bunların hiçbir tanesi de gerçekçi değil. Bu konularda da yine belediyemize gelen herhangi bir yazı, bilgi, bildiri, tebliğ, tebligat hiçbir şey yoktur. Bu konuda devam eden bir soruşturma süreci vardır. İçişleri Bakanlığı müfettişleri bu konuda görevlendirilmiştir. Kendilerine eksiksiz biçimde istedikleri süre zarfında iki bin on dokuzdan bugüne kadarki bütün işe giriş ve işten çıkış bilgileri eksiksiz, noksansız biçimde ulaştırılmıştır. Sayın müfettişler konuyu inceliyorlar. Yaklaşık bir aydır, bir buçuk aydır da inceleme devam ediyor. Şu ana kadar da sayın müfettişlerden bize gelen herhangi bir bilgi de yok. Yani arkadaşlarımız bunu kendilerine göre sulandırılmış bir siyasetin öğesi olarak kullanacaklarına müfettişlerimizin bu konudaki teftiş sürecine saygılı olmaları gerekiyor. Yani bunu artık başka mecralara çekmesinin bir anlamı yok. Biz müfettişlerimizin alacağı kararlara elbette saygılıyız. Onların raporlarını da göreceğiz, değerlendireceğiz. Eğer bu belediyede bırakın beş yüz elli yediyi bir tane bile terörle ilişkili bir kişi varsa, yani yakasından tutup kapının önüne koymasını en başta biz biliriz. Ee, o yüzden ben arkadaşların yani elbette ki soru önergesi vereceklerdir ama meseleleri böyle bu kadar ciddi konularda böyle sulandıran soru önergelerini de doğru bulmadığımı ifade etmek isterim. Teşekkür ederim.
Evet, Faruk Bey buyurun.
Sayın Başkanım, soru önergesinde de arkadaşımızın belirttiği gibi bazı çalışanlar hakkında iddianame düzenlendi, dava açıldı. Bazıları hakkında davalar devam ediyor. Bunlarla alakalı İ B B yönetimi bir açığa alma, görevden el çektirme işlemi yaptı mı? Sorulan soru bu. seksen altı bin çalışan töhmet altında bırakılmıyor. Siz kendi döneminizde aldığınız işçilerin güvenlik soruşturmasını yaptınız mı? İçişleri Bakanlığı'yla veya valilikle o zaman bir güvenlik soruşturması yaptınız mı, yapmadınız mı? Sorulan soru budur. Buna göre de İ B B cevabını verecektir. Saygılar sunuyorum.